Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta da bu sefer ev yapma serimizin yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bu sefer de elmas bloktan ev yapacağız. Bildiğiniz gibi zümrüt bloktan ev yapmıştık. Süslü taşlardan ev yapmıştık ve bundan. Ve en son olarak da bu altın bloktan iki katlı ev yapmıştık. Bakın. Bir de üzerine Doruk'un evine hoş geldiniz dedim. Bakın. İçeri gireyim. Bir de iki katlı yapmıştım. Bakın. Üst kat biraz dar oldu ama ne yapalım? Hadi bakalım arkadaşlar. Bu seferki elmas blokla ki ev yapmaya başlayalım. Gidin be. Tamam, başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bu kadarı yeter. Koyun git bak. Kötü olacak senin için. Aman neyse gitsin. Tamam şöyle 3, 4, 5, 6, 7. Bence biraz daha büyük yapalım evi ki büyük olsun, güzel olsun. Tamam, bu kadarı yeter. Tamam. Böyle iyi. Ve şuraya bir kapı yapalım. Kapı kapı. Kapısız ev olmaz zaten. Uygun mu? Heh. Böyleyken uygun. Tamam. Şimdi şöyle blok koyalım. Şöyle. Hı. Hop. Hı, tamam. İlk iki duvarı tamamlandı. Şöyle. Tamam. Şuradan da şöyle. Şuradan da şöyle.
Tamam. Buradan da şöyle. Şöyle uzatalım.
Anneciğim uzatmayı alacağım. Uzatmayı alıyorum ama.
Şöyle şunları şöyle uzatalım.
Işığı kapatayım mı? Açık mı kalsın?
Tamam. Şuradan da şöyle. Tamam. Çok iyi. Tamam. Yaptık. Tamamdır. Şöyle. Ne? Tamam. Tamam. İki blok fazla koymuş. Tamam. Şuradan da şöyle. Hop. Kaç blok? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 blok. Bir satır daha yapalım. Tamam. Ya. Şuradan da şöyle. Tamamdır. Şimdi evin çatısını yapmak kaldı. Şöyle. Heh. Ya yanlış yerlere koyuyorum. Tamam.
Şöyle. Tam şöyle. Tamam. Şöyle ortasına da şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Au, yanlış tuş. Tamam. Tamamdır. Üstü de böyle yapıldı. Tamam. Şimdi sıra içini yapmakta. Meşale. Şöyle şunları şöyle koyalım. Şunları da şöyle. Şuraları da ekledim. Tamamdır. Aydınlanmadım. <clears throat> Şimdi arkadaşlar güzel bir şey yapacağız şimdi. Nerede? Şuradan bir basamak alayım. Blok blok blok. Tamam. Arkadaşlar harika bir şey yapacağım da ondan. Şöyle şunları şöyle. Ha. Öldü.
Şimdi nerede su kovası? Arkadaşlar sanırım ne yapacağımı anladınız. Havuz yapacağım, havuz. Heh. Şöyle. Heh. Havuz da oldu. Bakın böyle basamaktan çıkıp böyle havuza girebiliyoruz. Av. Yanlışlıkla su taştı. Tamam. Eve girelim. Şimdi sırada dekorasyon yapma zamanı. Gerekli olanları alalım. Bence bu sefer turuncu yatak alayım. Ocak, büyü masası, kitaplık, sandık. Önce bunları koyayım da. Büyü masası buraya. Ocak şuraya. Tamam. Bunu da şuraya. Sandık da şuraya. Kitaplık da buraya. Ay. Oldu. Başka ne koyabilirim? Ay yatak koymayı unuttum. Tamam. Yatak da hazır. Başka ne koyayım? Ne koysam? Müzik kutusu. Tamam. Bu da böyle dursun. En önemlisi tuval, yani tablo. Şöyle özel birkaç tane tablo koyayım. Şöyle.
Anne, Wi-Fi var mı sizde?
Şöyle. Şöyle şunları şöyle.
Şöyle. Oldu sanırım. Evet arkadaşlar, elmas bloktan yaptığım evim bitti. Şimdi size evi göstereyim. Koyun bir git ya. Heh. Tamam. Şimdi içini göstereyim size öncelikle. Böyle buraya kitaplık koydum. Sandık koydum. Büyü masası koydum. Etrafa duvarlara tablo koydum. Evi aydınlatmak için meşaleler kullandım. Ya da şuraya bir pencere açayım bence. Şuraya sarı cam koyayım. Bir de buraya cam ekledim arkadaşlar. Arkadaşlar buraya ocak. Bir de crafting table. Buraya müzik kutusu ve turuncu yatak koydum. Dışarı çıkalım. Ve en güzel şeyi de bu herhalde. Ve en güzel şeyi de böyle havuzlu olması. Bir de evin bu tarafına bir tane havuz koydum. Böyle bak, basamaktan çıkıyorsunuz ve böyle atlarsınız. Böyle de havuza girersiniz. Sizce evim güzel olmuş mu arkadaşlar? Yorumlara yazın. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Ve eğer bu tür videoların devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bu ev yapma serilerine devam edeceğim. Ve siz de bu seriye devam etmemi istiyorsanız dediğim gibi aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.